Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Yani biliyorsunuz yani on büyük ilde deprem olayları var. Hala da devam etmek üzere. Yani arkadaşlar siz bana şimdi oturup neden oyun oynuyorsun? Yani dünyada kıyamet koparken diyorsunuz. Yani oyunun şu an hiçbir kıymeti yok. Yani ben şu an oyunu hiç yani özen göstermiyorum. Yani ben bu depremin dördüncü günü, yani dört gündür de ben şu anda psikolojik sorunlar yaşıyorum. Yani şimdi ben oyunu neden oynuyorum? Çünkü oyunu açmazsam kimse videoyu izlemeyecek. Oturup beni dinlemeyecek. Yani arkadaşlar biliyorsunuz bir sürü insanlar öldü. Yani bir sürü insanlar can kaybı verdi. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Yani arkadaşlar Allah bir daha böyle bir şey göstermesin ya Rabbim ya Resulallah. Amin. Allah. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Allah bir daha böyle bir şey göstermesin. Amin. Bir daha inşallah böyle bir olay olmaz. Daha bitmedi olaylar da. İnşallah Allah'ım bir daha göstermez böyle olay. Şu mavi eleyelim arkadaşlar. Yani çok diyeceğim bir şey yok aslında. Bu video çok uzun olmayacak zaten, bu kanalımın ilk videosu. Geçmiş olsun yani. Bir daha böyle şey olmaz. Ben etkilen biz etkilenmedik yani. Biz depremden etkilenmedik açıkçası. Yani inşallah bir daha böyle bir şey, böyle bir deprem yani inşallah böyle kayıplar olmaz. Biliyorsunuz yüz binlerce kayıp var arkadaşlar. Yani çok az bir sayı değil arkadaşlar bu. Bir sürü bir sürü kayıp var, bir sürü ölü var arkadaşlar yani. Ah öldüm arkadaşlar, inşallah kırmaz yatağı.
İnsana kanka hadi ya. Yatağı da kıramadı arkadaşlar. Dediğim gibi yani bu oynadığım oyunun benim için hiçbir önemi yok. Şu an ben zaten bu oyunu oynamasam şu an videoyu kimse izlemeyecek yani. Zaten normalde de kimse izlemiyor da. Arkadaşlar yani böyle deprem alanında olanlara Allah sabır versin, ailelerine sabır versin. Enkaz altında şu an bir sürü insanlar. Daha bulunmamış, gidilmemiş insanlar var daha. Yani kötü bir şey arkadaşlar. Allah inşallah bir daha böyle bir şey göstermez. Yani dua edin arkadaşlar. Yatın kalkın. Şu anki halinize dua edin. Benim yaşım birazcık küçük arkadaşlar. Ben on üç yaşındayım. Yani benim aklım böyle şeylere yetiyorsa büyüklerin hele neylere yeter. Benim daha bilmediğim aslında çok şey var arkadaşlar. Arkadaşlar bazen oyuna odaklanıyorum. Kusura bakmayın yani. Çok konuşamıyorum. Kusura bakmayın yani. Pek yani heyecanlıyım. Bu benim de ilk videom olduğu için pek konuşamıyorum. Bu arada inşallah bir win alırız. Videoda güzel bir şekilde olur. Keşke bir altın elma alsaydık ya.
Yala dedi yalama. Ben sizi elimden gelebildiği kadar eğlendirmeye çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Kırdık adamı iyi ya. Onu öldürmesi kolay arkadaşlar. Arkadaşlar yani dediğim gibi arkadaşlar hayatınızın kıymetini bilin. Hani kıyamet yaklaşıyor diyorlar. Bence aynen de öyle oluyor. Kıyamet yaklaşıyor. Bu daha küçük kıyamet. Büyük kıyamet de Allah bilir neler olacak. Neler olacak. Heh. Düzelteyim hemen. <laughs> Neler olacak. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yani e, bana yani destek verirseniz daha iyi yerlere gelebilirsek. Yani ben zaten YouTube'dan kazandığım parayı bağış yapmaya çalışıyorum yani. Benim Twitch, ben Twitch'te yayın da açıyorum bazen. Oradan kazandığım paraları da yani bağış yapmak için kullanıyorum. Of arkadaşlar. İnşallah böyle birini alırız. Ben de sizi eğlendirmeye çalışıyorum yani. Ya elimden gelene gelebildiği kadar sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Yani kusura bakmayın çok eğlendiremiyorum, edit yapmayı falan vesaire çok bilmiyorum. İnşallah ileride geliştik öğreneceğim ben de. Yani ayıp olmasın, böyle depremlerle dalga geçen bazı kansızlar var diyeyim ben size, anlarsınız siz. Zaten sadece Enes abi veya Beyaz Kurt'tan izleyebilirsiniz. Yani bu kansızların ee, nasıl yaşadıklarını böyle ayılar. Küfür edeceğim olmayacak arkadaşlar. Yani saygısızlığa girecek işte. O yüzden hiçbir şey demiyorum. Lan oğlum. Of arkadaşlar. Kılıç almamıştım. Vuramadım, öldüremedim ya.
Kusura bakmayın dediğim gibi kötü oynuyorsam. Al Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.